Oluyorsun. Mesela ruhsal hürriyetten ne kadar uzak olursan bedensel mahkumiyetin oluyor. Yani bedene mahkum oluyorsun. Bedensel duyguların altında kalıyorsun. Allah insana hakim değilse kim hakimdir? Nefs emmare, şeytan hakimdir. Buna da hürriyet denmiş. Bu asır insanınca. O zaman ayette de diyor ya, birbirinizi ilah edinmeyiniz. Bir insanda Allah ilah değilse ya kendisi kendi nefsi veya şeytanı nefs emaresi ilah olmuştur veya onu ona tahakküm eden şahıs, cemaat, grup vesaire onlar onlar ilah olmuş oluyor. Yani ortası var mı? Yok. Ve onda bir hissi esaret vardır. Artık onun vecaibu vezaifi ması hakkın icabına değil, şunun bunun keyfi iradesine tabidir. Elmalı Tefsir yüz yirmi dokuzda anlatıyor bunu. Hürriyetler, hürriyetin çeşitlerinden bahsedeyim biraz. Hürriyeti din, hürriyeti kelam, hürriyeti şahsiye, hürriyeti umumiye, hürriyeti vicdan gibi muhtelif tabirlerle ifade edilir. Bu hürriyetlerin hudutlarını tespit etmekte beşer, beşer tarihinde hayli merhaleler geçirilmiş ve hayli fikirler, nazariyeler, nazariyeler ser, serdedilmiş ve kanunu hatlar konulmuştur. Fakat bu sahada semavi dinlerin hükümran olduğu devreler müstesna, yani dinler hakim olduğu devreler müstesna, kaviler, mutahakim azınlıklar istibdad-ı müteniveye icra etmişler. Yani dinlerin hakim olmadığı dönemlerde veya yörelerde kaviler, güçlüler, gerek bedensel gerekse parasal, siyasal mazlumları ezmişler. Tahakküm altına almışlar. Fakat mütenavi, mütenevi istibdatlar çıkmış. Fakat bu istibdatlar şiddetli hürriyet mücadelelerine yol açmış ve zamanla da istibdatlar kırılmış ve daha da kırılacak. Bediüzzaman Hazretleri bununla alakalı olarak şöyle der. Şimdi okuyacağım şey Latince'de yoktur Risale-i Nur'da. Yani bu külliyatta yoktur. Mektubat yirmi sekizinci mektubun altıncı risalesi olan altıncı meselesi Vehhabiler hakkında Osmanlıcadan okuyorum.
Diyor ki Üstad, hayat içtimai siyasi itibariyle beşer birkaç devir geçirmiş. Hayat içtimai siyasiye, yani cemiyetin siyasi hayat itibariyle insanoğlu birkaç tane beş devir geçirmiş. Birinci devir vahşet ve bedeli, de, bedevilik devri. Vahşet ve bedevi. İkinci devir memlükiyet devri. Memlükiyet
Kölelik.
mülk olmak. Kölelik değil. Köle, köle olsa e, köle ile anlaşma ile kölelikten kurtulma şeyi var. Kölenin bir hak hayatı var. Memlükiyet demek, bu köle midir benim? Bu benim bardağım. Bu benim benim bardak bana köle midir, malım mıdır?
Mülkümüz malımız.
Malımdır işte. Ha. Birinci dönem vahşet ve bedevilik dönemi. İkinci dönem memlükiyet, mülk. Öyle bir insanlıkla alakası yok, kadın erkek. Onu aldın, o senindir. Esir değil. Sonra üçüncü devir esir devri. Tamam, sen, sana, senin raiyetindedir ama onun da bir hakkı var. Çünkü hukukta esirin bir hukuku var. Esirin bir hukuku var. Kölenin bir hukuku var. Dördüncü devir ecir devri.
Mükafat.
Ha?
Mükafat mı abi?
Hayır. Ücretle çalışmak. Mesela sen şu anda ücretle çalışmıyor musun?
Evet abi.
Ücretle satın alınmışsın. Bu da başka bir e, şey, e, esirlik. İnanmadığın şeyi de yaparsın ücret mukabilinde. Öyle değil mi? E, maaş alıyorsun. Bu ecir dönemi. Sen de öylesin. Beşinci devir kısmen aralanmış şu anda. Malikiyet ve serbestiyet devridir. Yani bir fabrikada artık o döneme geliyor bir işçi, işçi olmayacak. E ne olacak, nasıl çalışacak? Orada maaş almayacak, fabrikaya ortak olacak. Ve fabrikanın külli ortaklarından, karından herkesin seviyesine göre, işine göre, hissedarlığına göre maaş verilecek. Yani maaş verilmeyecek de hisse verilecek. Buna şey deniliyor, ma e, malikiyet, yani artık ma bir yere mal değilsin, çalışmıyorsun, senin mülkünde çalışıyorsun. Malikiyet ve serbestiyet devri. Mesela adam fırını var, belki de işçiden daha fazla çalışıyor. Değil mi? Mesela işçi beşte çıkınca o on ikide ancak orayı terk ediyor. Daha beter yani şey olmuş.
Demek ki beşer beş devir geçirmiş. Vahşet ve bedevilik, memlukiyet, mülk olmak, eşya. Üç, esirlik. Dört, ecirlik, maaşla çalışmak. Beş, malikiyet ve serbestiyet devri. Demek ki sen şimdi kaçıncı dönemdesin?
Dört.
Dört. Hürriyetin dört. Daha mutlak hürriyetin olmadı. Mutlak hürriyetin gelecek. İnşallah.
Yerlerinin tarihleri belli mi? Yani hangi şeylerde? Aynı mesela Peygamber Efendimiz.
Okuyayım bakalım. Vahşet devri ne, nasıl, işte tarihler nedir diye sordun. Açıklıyor zaten. Vahşet devri dinlerle, hükümetlerle tebdil edilmiş. Yani dinler gelmeye başlamış. Dinler zaten beşerle beraber başlamış ama ulaşmamış bazı yerlere. Nim medeniyet devri açılmış. Dinlerle. Vahşet devri e, dinlerle e, tebdil edilmeye, değiştirmeye çalışılmış ama medeniyet daha hafif parlamış. Fakat nevi beşerin zekileri, insanoğlunun zekileri ve kavileri insanların bir kısmını abd ve memluk ittihaz edip hayvan derecesine indirmişler. Sonra bu memlükler, yani mal gibi olan insanlar bir intibaha düşüp gayrete gelip o devri esir devrine çevirmişler. Yani baktılar ki o e, vahşi ve bedeviler e, dinlerle bir şeyler öğrendi. Direttiler, memlük oldular. Vahşetten çıktılar. Fakat gene zekiler ve kaviler onları esir etti. Esir etti, mülk yaptılar bunları. Yapınca bunlar gene gayrete düşüp mücadele ettiler. Esirliğini kazandılar, esir olmayı. Mesela e, esirle efendinin anlaşmaları var İslam hukukunda. Yani esirdir ama e, köle kölendir ama ücret ücret mukabilinde satılabiliyor. Yani diyor ki şu kadar bana para versen kendin hür olabiliyorsun. O zaman efendisinin dışında ayrıyetten çalışıyor, para kazanıyor, ödüyor. Yani memlukiyetten kurtulup fakat el hukmu lil galip olan zalim düsturuyla yine insanların kavileri zafile, zayıflerine esir muamelesi yapmışlar.
Sonra İhtilal-i Kebir gibi çok inkılaplar ile, Fransız ihtilali gibi çok inkılaplar ile bu devirde ecir devrine inkılap ettirilmiştir. Bu devirde inkılap ettirilmiştir. Yani zenginler olan havas tabakası avamı ve fukarayı ücret mukabilinde hizmetkar ittihaz etmesi, ücret mukabilinde, yani ne demek? Sermaye sahipleri ehli sahibi ve ameli küçük bir ücrete mukabil istihdam etmeleridir. Yani yaptığı işe göre değil, küçük bir ücrete kullanıyor. Onu satın alıyor. Yani şu anda ecir devri esirliğin biraz değişiği işte. Eskiden kölenin evi yoktu. Efendinin tayin etmiş olduğu evde olacak. İstediğinle evlenemezdi. Efendi onaylarsa evlenirdi. Ondan sonra onun eşine de hakimdi. Doğan çocuk da aynı şekilde esir olarak doğardı. Şimdi fark, ücret veriliyor sana, evini sen seçiyorsun, hanımını sen seçiyorsun. E bunlar da hür, hürsün. Hürüz yani. Ama hala esirliğin bir değişiği. Parayla satın alınmışsın. İstediğin gibi hareket edemezsin. E, mülk gibisin. Şu saatten şu saate geleceksin. İstediğini değil, istediğimi yapmakla mecbursun. Bu mücadeleler aynı zamanda hürriyetlerin hudutlarının da tespitini ciddi bir mesele olarak ortaya koymuştur. Mücadele devam etmiş, ediyor. Peki ne yapmış şimdi? Yırtmış. E, ne yapmışlar şu anda? E, borsaya intikal etmiş. Borsadan önce de olmuş. Hisse senedi alıyorsun. Fabrikaya ortak oluyorsun. Fabrika satlığa çıkıyor. Veya ortaklar şey yapıyor. Mesela diyelim ki e, bu şey var ya, Almanya'da şey yapmış, bu Yozgat'ta şey var. Halk bir araya gelmiş, bir holding kurmuş. Yani holding kadar büyümüş.
Yimpaşa.
Yimpaş mıydı?
Yimpaşa.
He, o hatırıma geliyor. Ondan sonra yani böyle ne yapmış? Orada çalışıyorlar hepsi. Çalışanlar da mülk sahibi. Mülk sahibi. Hisse alıyor. O zaman şöyle düşünüyor. Ben ne yaparsam yapayım bu kadar maaş alacağım değil. Ne kadar gayretli olursam üretim fazla olur, hissem fazla olur.
İştirak ameli uhrevinin iştirak ameli dünyevi.
Dünyeviye, evet, iştirak amali dünyeviye gibi olmuş. Şimdi bu gelişiyor, dünyada da gelişiyor.
Mesela pazarlamalara da sıçradı bu iş. Mesela adam Amerikalılar başlatmış. Ama Türkler de şey yapıyor. Adam mesela deterjan var işte Ömer'in yaptı. Gönülden gönüle dükkanı açmıyor. Evden eve mal satılıyor şimdi. Sen bir müşteri, beş tane müşteri bulursan otomatik olarak senin alacağın malzeme yüzde yirmi ucuz alacak. Sen onlara satıyorsun. Her birisi de beş tane müşteri bulacak. O her birisi de bulacak. Yani açıya göre ondan sonra belirli bir açıya sen geldiğin zaman artık sen yüzde yirmi değil tamamen bunlardan hisse alacaksın. Her satılandan hisse alacaksın. Otomatik olarak toplumun seviyesinde bir şey başlamış. Malikiyet başlamış. Artık kendi malı gibi pazarlıyor vesaire. Fabrikaya girmiş mesela. Fabrika ise senedi alıyor. Köprü satın alınıyor şimdi. Yani bu daha kıpırdama. Bu ona gitmek zorundadır. Artık kimse böbreğini, dalağını, beynini, karaciğerini, kulağını kiraya vermek istemiyor. Ecirle çalışmak, patrona diyorsun ki veya devlete gözümü, kulağımı, gözümü, karaciğerimi, böbreğimi, ayağımı, midemi beş saat, sekiz saat sana çalıştıracağım. Kiralık yapıyorsun. Kiralanıyorsun. Eğer namazın yoksa bu kadar harika cihazlar sıfırlanıyor. Namazın olursa, yani din olursa içerisinde çalışman ibadet oluyor. O zaman tuvalete de gitmen, çimento fabrikasında da çalışman, su fabrikasında çalışman ibadet oluyor, insanı teselli veriyor. Eğer bir insanın çalışırken namazı yoksa, yani insanın namazı yoksa patrona, devlete kendisini kiralattırıyor. Beşten sekize kadar senin emrindeyim diyor. Araba canım, araba kiralar gibi kiralıyorsun. E, rantlar yok mu? E, arabayı yüz lira veriyorsun, yetmiş beş lira veriyorsun. Gündelik senin. Benzin sana ait. Arabayı nereye vurursan vur yani. Nereye götürsen götür. İşte bu beş tane dönem insanlık yaşadığı için bu sefer insanlarda şey sorgulamaya başlamış. Hürriyet nedir? Nereden başlar? Nereden biter? Ölçüleri nedir? Kaideleri nedir diye e, araştırmaya başlanmış.